Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinin San Gabriel Vadisi bölgesinde yer alan Bradbury'de bir evin arka bahçesine anne ayı ile yavruları geldi. Anne ayı ve yavruları gören evdeki dört köpek ise direkt ayılara doğru koşarak havlamaya başladı. Anne ayı köpeklerin havlamasıyla yavrularını korumak için yakında bulunan köpeğe pençesiyle saldırdı. O sırada olay yerine gelen ev sahibi Hailey Morinico, ayının köpeklerine saldırdığını düşünerek, anne ayıyı duvarın üstünden elleriyle iterek bahçenin diğer tarafına düşürdü. Morinico ardından köpeklerinden birini kucağına alarak bahçeden hızla uzaklaştı. Olay anı ise anbean evin bahçesinde bulunan güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Yetkililer, anne ayı ve yavrularının yemek aramak için evin bahçesine geldiklerini ifade ederken, vatandaşları ayılardan uzak durmaları konusunda uyardı.